Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Evet sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde değerli bir konuğumuz var. Sanatçı Utku Öksüz bizlerle birlikte. Hem kendi sanatını konuşacağız hem atölyesini konuşacağız. Bir yandan da tabii ki gelen nesil için önerileri neler olacak sanat anlamında, ebeveynlere çağrıları neler olacak, kendisiyle bu konuları değerlendireceğiz. Sizler de bu süreçte merak ettiklerinizi Ordu Altaş TV Facebook sayfamızdan bizlere sorabilirsiniz diyelim ve konuğumuza dönelim. Öncelikle hoş geldiniz. Günaydın Utku Bey.
Günaydın, merhabalar. Öncelikle hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkürler. Şimdi sorularıma elbette geçeceğim ama önce şöyle bir hayat nasıl geçiyor, maraton yoğun mu?
Tabii ki.
Sizler için hayatın nasıl gittiğini öğrenmek istiyorum.
Tabii ki aslında bu cümleyi kurmaktan çok büyük zevk alıyorum. Şöyle, hayat gerçekten mücadele etmeye değiyor. Çünkü hani kendi ideallerinizin doğrultusunda hani bir hedefiniz varsa o hedefte ilerlemek gerçekten keyif veriyor.
Evet. Verici. Evet, bir de o uğurda kendini geliştirmek gerçekten çok önemli.
Evet,
Sevdiğiniz bir işi yapıyorsanız, hani hep denir ya, bir söz vardır, eğer sevdiğiniz işi yapıyorsanız hiçbir gün çalışmazsınız diye. Gerçekten de bu motto, eğer sevdiğiniz işi yapıyorsanız bunu gerçekten hissediyorsunuz da. Bir yandan yavaş yavaş da başlamak istiyorum. Öncelikle sizi tanımak istiyorum.
tabii ki.
Utku Öksüz kimdir?
Utku Öksüz, öncelikle aslında Utku Öksüz olmamda bana en büyük katkısı olan kesinlikle ailem. Bu süreçte hani benim hayatıma gerçekten dokunan ve kıymetli bir şekilde yön veren aileme teşekkür ediyorum. Ben hani sanat adına ilerleyen, idealistleri olan ve Türk resim sanatına katkı vermek isteyen bir insanım <laughs> bu şekilde.
Evet. Şimdi eğitiminize de değinmek istiyorum. Konuyla ilgili eğitimler de aldınız bu süreçte.
Evet.
Nereden mezun oldunuz, neler yaptınız? Hem örnek de teşkil etsin, o yüzden de sormak istiyorum gençlere de.
Teşekkür ediyorum. Şöyle ben lise hayatımı Ordu Güzel Sanatlar Lisesi'nde tamamladım ve evet temeli vardı kesinlikle ve gerçekten çok kıymetli ve kaliteli eğitimden geçtim.
Temeli vardı zaten liseden. <laughs>
Sonrasında da Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Resim bölümünden mezun oldum.
Sonrasında da yine Ankara Gazi Üniversitesi'nde de yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Şimdi de bir doktora süreci var.
Çok güzel.
<laughs> Onun için atılımlarımız devam ediyor bu süreçte.
Evet. Güzel bir eğitim sürecinden bahsediyoruz.
Evet.
Ben biraz daha şimdi az önce lise temel dedik ya, daha da temele inmek istiyorum.
Hı hı.
Biraz daha orayı kazalım istiyorum o toprağı.
Tabii ki. <laughs> Tabii ki.
Şimdi sanata ilgisi olan çocuklar küçük yaşlardan kendini belli ediyorlar.
Hı hı.
Hatta ilkokul çağından, bazıları ilkokuldan önce de mesela işte kalem tutma becerisi olsun, bu becerilere daha yatkın olduğundan anlaşılabiliyor. Sizin kendinizi ilk fark ettiğiniz nokta neresi oldu? Evet, ben bunu yapıyorum ya da ailenizin evet Utku kesinlikle resim alanında devam etmeli dediği nokta, o can alıcı noktayı merak ediyorum.
Hatta şöyle o süreçte de bir hani şu anki gözümün önüne geldi. Hiç unutmuyorum. İlkokul ikinci sınıfta ilkokul öğretmenim, buradan hani sevgilerimi de göndermek isterim kendisine.
Evet, biz de sevgi ve selamlar tüm öğretmenlerimize, onun nezdinde tüm öğretmenlerimize gönderelim.
<laughs> Bu süreçte hatta şimdi bizlere tek tek işte sorular sormuştu. Hani ilerideki işte hani hayaliniz ne diye. Arkadaşlarım hep işte kendilerince bir hani idealleri doğrultusunda bir işte hani meslek söylüyorlardı. Nedir işte doktor olmak, işte mühendis, öğretmen, avukat, işte bu şekilde.
Mühendis, öğretmen. <laughs> Duymaya alışık olduğumuz ve herkesin toplumun da beklentisi doğrultusunda.
Evet, yani hiç unutmuyorum bu süreçte hani gerçekten içtenlikle söylediğim meslek şuydu: ben ressam, sanatçı olmak istiyorum diye bir cümle kurmuştum.
Evet.
O da böyle bir durdu ve o anda bir tebessüm etti ve umarım gerçekleştirirsin diye de bir cümlesi olmuştu ve yani bunun hani gerçekleştirmiş olmanın da bir
Evet. Haklı gururu.
haklı gururunu yaşıyorum gerçekten.
Evet.
<laughs>
Tabii ilkokul 2 önemli.
Evet.
Bakın ne kadar geçmişten bahsediyoruz. O zamandan bu zamana kadar değişmeyen hedefler ve o hedef doğrultusunda da gelen başarılardan bahsediyoruz. Şimdi peki yetenek noktasında kendinizi keşfettiğiniz nokta neresi oldu? Resim yaparken mesela.
Resim yaparken şöyle aslında ailede bu resim yapma geleneği, müzik olsun, resim olsun hani ailemizin genlerinde olan bir şey.
Resim yapmaya ne zaman başladınız? Sanatçı bir aileden geliyorsunuz.
Ama evet <laughs> kesinlikle, ama şunu söyleyeyim, hani meslek olarak bunu edinen kişi şu an olarak hani benden başladı.
<laughs>
İlk olarak diyelim yine ortaokul resim öğretmenim ve ablamın teşvikleriyle bu olay gerçekleştirildi ve gerçekten hani güzel sanatlara hazırlanmamda ablamın ve ortaokul öğretmenimin çok, çok büyük emekleri var bu süreçte.
Evet. Yani destekçi ne kadar önemli bu süreçte, değil mi?
Kesinlikle destek ve hani o kişiye ve hani çocuğa bunu inandırmak çok önemli. Aslında çocuğun bir hedefi, idealleri var ve o idealler doğrultusunda destek alırsa gerçekten inanın onun hani yapamayacağı hiçbir şey yok diye düşünüyorum.
Evet. Hep diyoruz ya günümüzde gençlerin elinden tutalım diye. Aslında bir gencin elinden tuttuğumuzda neleri başarabileceğini de görmüş oluyoruz.
Evet.
Yani bu da aslında bir örnek olsun sevgili izleyenler gerçekten. Hangi sanat alanını istiyorsa, hangi mesleği istiyorsa elinden tutmak, onu kesinlikle mesleği anlamında ket vurmamak gerekiyor. O da önemli. Peki meslek hayatına başlama sürecinize değinelim. Ne zaman tam olarak meslek olarak bu işi yapmaya başladınız?
Meslek olarak tam anlamında hani şöyle söyleyeyim, profesyonelliğe geçişim üniversitenin 3. sınıfta oldu. Mesela ilk işte sergileme ödülüm ve işte sergilere davet edilme sürecim 3. sınıfta oldu üniversitenin. Ve diyelim işte sanat eğitiminde Türkiye'de aslında güzel projeler var ve sanat işte yarışmaları mevcut ve benim hani bu profesyonelliğe geçiş amacımı sağlayan katılmış olduğum işte yarışmalar ve almış olduğum ödüller oldu bu süreçte ve onların da artı bir desteğiyle güzel bir yol çizildi diyebilirim.
Evet. Şimdi bir sanat atölyeniz var ve mesleğinize bu şekilde devam ediyorsunuz.
Evet.
Aynı şekilde sizin gibi gençlere de elinden tutuyorsunuz. Şimdi o elinden tutma destek işlemini sizler yapıyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki sanat atölyesi ne zaman kuruldu? Bu fikir nasıl oluştu? İlk ne zaman başladı?
<laughs> Çok güzel. O da bir şöyle söyleyeyim, heyecanlı bir süreç oldu. Bu fikri ablamla konuşuyordum. Yine şöyle söyleyeyim, hayatımın hani belli noktalarının aslında tamamında ablam söz konusu bu süreçte.
Evet. <laughs> Teşekkür ediyoruz kendisine bu sanatçıya böyle destek verdiği için.
<laughs> Teşekkür ediyorum. <laughs> Bir paylaşımım olmuştu. Hani abla, hatta şöyle söyleyeyim, aslında bu bir hayaldi ve bu hayali gerçekleştirmek aslında bir hızlı oldu. Şöyle, ilk hedefim diyelim işte akademisyen olmaktı. Dedim, şey demişti bana ablam, hani bu işte atölye açacağım diyordum ama işte akademisyen olduktan sonra diye bir cümlem oldu.
Evet.
Evde şu soruyu aldım. Neden akademisyenlikten önce bu atölyeyi kurmuyorsun diye bir soru geldi bana. Ben de neden olmasın? <laughs>
Bir yandan da atölyeden de sevgili izleyenler, görüntüler ekranlarda Utku Bey'in atölyesinden öğrencileriyle birlikte, gençlerle birlikte fotoğraflar da şu anda bir yandan akıyor. Sizler de devam ederken sohbetinize şöyle bir göz atsın izleyenlerimiz de ona. Evet, ondan sonraki süreçte.
Sonrasında da bu geçen yaz bir arayışımız oldu. Atölye arayışı tam ideallerimin doğrultusunda hani çocuklarla hani gerçekten kaliteli etkileşim olabileceği bir mekan aradık. Ve bu mekanı da bulduk. Hani o anda hemen karar verdik. Direkt işte atılımlarımız gerçekleşti ve 1 Ekim itibariyle de eğitimlerimize başlamış olduk.
Bu 1 Ekim'den bahsediyoruz değil mi?
Evet, evet daha bir aylık bir sürecimiz.
Yeni bir süreçten bahsediyoruz. Evet, çok güzel. Böyle şey gibi, bebek gibi, göz bebeği şu anda.
Kesinlikle göz bebeğimiz şu an.
Şimdi onu büyütüyorsunuz. <laughs> O bebeği büyütüyorsunuz.
<laughs>
İnşallah yetişkin olduğu, yürüdüğü, emeklediği zamanları da görürsünüz diyelim bu benzetmeyle birlikte.
Tabii ki. Teşekkür ederim.
Peki bu atölyeyle birlikte Ordu'ya ne gibi katkılar sunmayı hedefliyorsunuz?
Evet, bu da güzel bir ideallerimden bir tanesi. Aslında Atatürk'ün başlatmış olduğu yurt gezileri ve işte sanatçıları ile hani bir arada topladığı bir yurt gezisi projesi vardı ve bu proje hani evet, kesinlikle bu gezi turu aslında hani ne kadar başarılı oldu şu an hani tartışılabilir ama bu ideal doğrultusunda hani bir Ordulu olarak ve hani kendi memleketime gerçekten kültür sanat anlamında bir katkı sağlamak istiyorum ve çünkü sanat herkese ulaşmalı ve her yaş kesiminde hani ulaşılabilmesi gerektiğini
Gemiyle birlikte hatta. Evet, gezi turu. Evet. Evet.
inananlardan biriyim bu süreçte.
Şimdi Ordu'daki gezinize başladınız. Belki ilerleyen süreçte farklı illerde de aynı şekilde aynı atölyeleri sürdüreceksiniz farklı ekiple birlikte İnşallah.
Neden olmasın? <laughs> İnşallah diyelim.
<laughs> Tabii ki hedefler vardı. Birazdan hedeflerinizi de soracağım bu noktada. Şimdi bu atölyeden başlamak istiyorum. Hangi yaş grupları var? Kaç tane kursiyer öğrenci var şu anda?
Atölye eğitimlerimize 4 yaş itibariyle eğitimlerimiz mevcuttur. İşte çocuk atölyemiz ve işte yetişkin atölyelerimiz de mevcut. Atölye eğitimlerimizde resim, müzik, fotoğraf ve drama eğitimlerimiz söz konusu. Ve şu an güzel bir kalabalığa ulaştık <laughs> bu süreçte.
Şu anda kaç öğrenci var peki?
Şu an 50'nin üzerinde bir öğrencimiz var.
Çok iyi ve her bir sanat dalını aslında sadece sizin alanınız mesela resim ama diğer sanat alanlarını da es geçmeyip onları da müzik olsun, drama, tiyatro olsun bir yandan hangisinden bak fotoğraf olsun.
Evet. Evet, fotoğraf.
Onlarla birlikte yapıyor olmanız da güzel bir şey tabii ki. Peki ekip olarak kaç kişilik bir ekiple başladınız bu yola?
Teşekkür ederim. Ekip olarak 1, 2, 3 eğitimcimiz şu an aktif ve bir de işte Fotoğraf sanatçımızla birlikte şu an bir oluşum içerisindeyiz. Müzik branşımız aktif, resim branşımız aktif ve yine bu drama branşımız da aktif olmak üzere şu an.
Evet. Peki resimde eğitimci siz misiniz?
Evet, benim.
<laughs> Peki tablo nasıl şimdi?
<laughs>
Öğrencilerin mesela Ordu'daki öğrencilerin yatkınlıkları nasıl? Hangi renkleri mesela kullanıyorlar? Karadeniz'in etkisi var mı? Mesela mavi yoğunlukta kullanıyorlar mı? Yeşili yoğunlukta kullanıyorlar mı? Benim şu an aklıma o geldi. <laughs> Acaba gerçekten yaşadığımız şehir bizim resimlerimizdeki renkleri de etkiliyor mu? Siz neler görüyorsunuz?
Etkiliyor gerçekten. Şöyle söyleyeyim. Çocukların oradaki heyecanını görebiliyorum ve atölye ortamındaki kullandıkları renkler özellikle mavinin ve yeşilin yani ağırlık olduğu bir renk skalası var kesinlikle.
Belki de fındık dallarının <laughs> yoğun renklerin kullanıldığı.
<laughs> Yani şöyle yani özellikle şu cümleyi kurmak istiyorum hani Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun kullanmış olduğu bir kendine ait bir sözü var.
Evet.
Hani sevmek güzel meslek diye bir kullanmış olduğu bir söz.
Evet.
Öncelikle sevmek gerekiyor ve çocuklardaki o saf sevgiyle birlikte hani atölyenin enerjisi çok daha bir başka bir boyuta ulaşıyor ve çocukları bu anlamda sevdirmek ve doğru bir akademik eğitimle yani sanat eğitiminin disiplinler arası olması gerektiğine inanıyorum.
Evet.
Hani biz diyelim atölyemize gelen bir öğrenci sadece hani resim eğitimi alıp çıkmıyor oradan.
Evet.
Çünkü ortamımızda tamamen diyelim ben işte sanat tarihinden tutun işte bir eser analizi okuması ve yine bu eser hakkında bilgiler veriyoruz ve çocuklarımıza da daha işte yani yaratıcılığını destekleyecek bir eğitimlerimiz söz konusu.
Evet.
Hatta bu işte süre zarfında ise yine Ordu'da birbirinden kıymetli işte sanatçılarımızın geleceği hani Ordu
Hı hı. Evet. Bir fuar gibi bir şey mi var?
fuar alanı Taşbaşı sanat alanında çok kaliteli sergilerimiz olacak ve bu süreçte de yine benim de orada işte kişisel sergim olacak ve orada çocuklarımızı toplayıp atölyemizde hani bir sergi nasıl gezilir ve bir sanat eserine nasıl bakılır, bu noktada hani bir eğitim süreçlerinden de geçecekler.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Benim üniversitede bir hocam vardı, hep şey derdi. Öğretmek kalbe dokunmaktır, önce kalbe dokunacaksınız diye.
Kesinlikle.
Sizler de yaptığınız faaliyetlerle birlikte önce öğrencinin kalbine dokunuyorsunuz. Ondan sonra eğitime ve öğretime başlıyorsunuz.
Kesinlikle.
Şimdi öğrencilerin yaptığı çalışmalardan bahsettik.
Katılıyorum.
Mavinin, yeşilin yoğun olduğu. Peki bir sanatçı olarak sizin resimlerinizde hangi esintileri görebiliriz?
Siz hangi alan üzerine çalışıyorsunuz?
Ben şu yine biraz geçmişe gidelim. Yine üniversite sürecinde üçüncü sınıfta atölye hocam, Lale hocam diyeyim, benim <laughs> üstadım.
Evet.
Kendisi bizlere bir soru sormuştu. Hani derdiniz ne olmalı diye. Bu soruyu ben kendimce bir araştırmalara girdim ve bir hafta veya bir aylık bir sürecim oldu.
Evet.
İlk başta şu soruyu sormuştum kendime. Hani sanatçı ne geçmişle yaşamalı ne de hani geleceğe dair bir izlenim taşımalı mı diye bir soru sordum. Sonra o sorunun karşısında ekstra bir işte soru çıktı. Şöyle, o da bugünün karşılığı nedir diye bir kendime soru sordum. Ben şu anki bulunduğum çağdayım ve o anda nelere tanıklık ettiğim ve gördüğüm ve benim belleğimde olan görselleri harmanlayıp şu anda da dünyaya bir mesaj göndermek istiyorum çalışmalarımda.
Evet. Evet. Şu anda Utku Bey'in de kendi eserlerinden resimlerde ekranda efendim, kendisinin fırçasından çıkan diyelim, evet, fırçasından çıkan resimlerde şu anda ekranda.
Evet. <laughs>
Şimdi bu serüvene başlamak isteyenler için, ilgi alanı olduğunu fark edenler için önerilerinizi alacağım. Neler yapmalılar, nereden başlasınlar? Şimdi bir sanat dalına atılabilmek de o kadar kolay değil. Bir yandan gelecek kaygısı güderken bir yandan sanatınızı da icra etmek istiyorsunuz.
Evet.
Nereden başlasınlar?
Nereden başlasınlar? Şöyle, ilk başta cesaretli olsunlar.
Evet.
Kesinlikle hani şu bizim ülkemizde diyelim, nasıl diyeyim, bir algı var. Sanatta hani meslek olarak da kabul görmüyor aslında. Ve gelecek kaygısının da olduğu bir süreç. Ama aslında bu şöyle, kızmıyorum da aslında bu süreçte.
Evet.
Çünkü bilinmeyen bir yolculuk. Sadece cesaretli olsunlar ve yani çok okusunlar, bilgisinler. Çünkü kendilerini sanat işi aslında birazcık da ne diyeyim, çalma işi aslında bu şekilde.
Evet.
<laughs> Hani tarih bilmeli ve yine fen diyelim bilimle ilgilenmeli.
<laughs>
Çünkü kaynaklardan çok besleniyoruz bu süreçte.
Evet. Bunu harmanlayıp bir de tuvale yansıtmalı.
Evet, tuvale yansıtmalı ama şöyle kendi duygularıyla ve kendi hissiyatını oluşturduğu müddetçe bu işlere.
Evet. Replika diyebilir miyiz o zaman?
Replika, evet yani <laughs> mimesis dediğimiz bir kavram var.
<laughs> Replika gibi.
O da o şekilde uygulanıyor.
Evet.
<laughs>
Peki şimdi gençlere çağrınızı aldım. Ben bir de bu noktada ebeveynlere çağrınızı almak istiyorum. Şimdi gençleri yönlendiren çoğunlukla ebeveynler oluyor. Hatta çocuklar çoğu zaman ebeveynleri hangi mesleği istiyorsa kendi ilgi alanlarını bir kenara bırakıp, hobilerini bir kenara bırakıp onları seçiyorlar. Peki ebeveynler bu noktada ne yapmalı, nasıl davranmalılar? Şimdi sizler de o süreci yaşadınız ebeveynlerinizle birlikte ve ablanızın da büyük destekçiniz olduğunuzu söylüyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Onlar ne yapsınlar?
Ne yapsınlar aslında böyle göz teması da kurmak isterim <laughs> ebeveynlerle.
Tabii ki kameramıza karşı.
<laughs>
<laughs>
Çocuklarımıza kendi hayallerinizi değil, onların hayallerini sorun ve bu süreçte gerçekten çok güzel yol kat edeceklerine inanın istiyorum bu süreçte. Çünkü hatta güzel bir örnek de vermek isterim.
Tabii.
Yine Fen Lisesi'nde okuyan bir öğrencim vardı ve hani inanılmaz üst düzey bir öğrenci. Kendisi şu an Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde çizgi film ve animasyon bölümünü yani ilk 5'te kazandı ve o sınava o sene rahat bir 6-7 bin kişi başvurmuştu.
Ya. Evet.
Ve kendi hayalleriyle birlikte şu an çok güzel bir yolda ilerliyor.
Evet. Şimdi Fen Lisesi aklımıza ne geliyor? Tıp okur, mühendislik okur.
Evet, tıp okur, mühendislik okur.
Tıpı okusaydı evet elbette ki doktorluk çok kutsal bir meslek.
Kesinlikle.
Ama şimdi mesleğini severek yapamadıktan sonra hele ki böyle insan canının çok kıymetli olduğu bir alanda çalışmak bir hayli zor şimdi. Yani sizin atacağınız en ufak kesiye bakan bir hayattan bahsediyoruz. Şimdi o mesleği sevemeyerek yapmasındansa bir sanat alanında kendini geliştirmesi elbette ki çok daha kıymetli. Şimdi programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Son birkaç dakikamız da kaldı. Şimdi son olarak da hedefleri sormak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Bundan sonraki süreçte sizin hedefleriniz neler?
Hedefim şöyle, Ordu'da olup dünya vatandaşı olmayı istiyorum bu süreçte gerçekten ve Ordu'ya kültür, sanat anlamında çok değerli, kıymetli büyüklerimle beraber Ordu'yu bir kültür sanat şehri yapmak istiyoruz İnşallah.
İnşallah. Tabii desteklerle birlikte. Bu noktada istediğiniz destekler neler?
Kesinlikle.
Onu da alalım sizden.
Bu anlamda istediğimiz destekler sponsorluk arayışları içerisindeyiz bu anlamda. Hani bizlerle iletişimde olunmasını da çok istiyorum ama bu süreçte gerçekten Büyükşehir Belediyesi ve başkanımız Desteklerini her zaman sunuyorlar bizlere.
Evet.
Bu anlamda onlara teşekkür ederim bu süreçte.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz Utku Bey.
Ne demek?
Hem yayınımıza katıldığınız, verdiğiniz bilgiler için hem de gençleri sanat alanına, ilgi alanlarına yönlendirdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, bugün de programımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Yarın yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. İyi günler.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.